Dostlar merhaba. Bir önceki videomuzda Ledger Nano S kripto para cüzdanının kutusundan neler çıktığını kısaca sizlere tanıtmıştık. Bu videomuzda cihazın nasıl kurulacağını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle kutusundan çıkan kabloyu bir ucunu bilgisayarımıza, bir ucunu da cihazımızın bu girişine bağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Şurada iki tane tuşu var cihazın. Bu iki tuşa aynı anda basmamızı söylüyor. Bastığımız zaman bize sağ ve sol tuşun ayarları değiştirdiğini ya da navigasyon tuşu vazifesi gördüğünü söylüyor. Şimdi başlamak için tekrar iki tuşa birden basmamızı söyledi cihaz. Bu arada ekrandaki mavi çok tatlı bir mavi. Videoda çıkmıyor muhtemelen ama bunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. İki tuşa birlikte bastığım anda burada bir soru çıktı gördüğünüz üzere. Yeni bir cihaz olarak mı tanımlamak istiyorsunuz? Yani ayarlamak istiyorsunuz? Yoksa daha önce yaptığınız bir konfigürasyonu, ayarı tekrar yüklemek mi istiyorsunuz diyor. Biz cihazımızı yeni bir cihaz olarak kuruyoruz. Buradan gezdik gördüğünüz gibi tuşları. Sonra okeylemek için sağdaki tuşa basıyoruz. Bir pin kodu seçmemiz gerektiğini söylüyor bize. Tekrar bastığımda gördüğüm kadarıyla 8 haneli bir pin kodu belirlememizi söylüyor. Bunu kendinize ait bir pin kodu olarak belirleyebilirsiniz. Şimdi ben tekrar tekrar uğraşmak istemediğim için ve bunu da kimseye göstermek istemediğim için kurulumunu gerçekleştireceğim pin kodumun. 8 haneli bir pin kodu belirleyebilirsiniz ama minimum 4 basamaklı bir pin kodu da yetiyormuş cihaza. Ben yine de 8 hanenin 8'ini de doldurdum. Şimdi pin kodumu tekrar girip onaylamamı istiyor. Tekrar pin kodumu girdim. İki kere üst üste 8 haneli olarak. Şimdi aşağıda vereceğim kurtarma kelimelerini şurada görmüş olduğunuz 1'den 24'e kadar giden listeye yazmamızı istiyor cihaz bizden. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu kağıdı ben printer'dan çıkardım. Kendine ait küçük kağıtları kullanmak istemediğim için bunu saklamamız büyük önem arz etmekte. Bize şimdi cihaz rastgele 24 adet kelime verecek ve bunları buraya yazmamız gerekiyor. Tamam diyorum tekrar. İki tuş, tekrar belirtiyorum. Şu iki tuş OK vazifesi görüyor. İlk verdiği kelime şu arkadaşlar. Bir tanesini sizin huzurunuzda yazayım şöyle. Diğerlerini kenarda yazacağım. Yine dediğim gibi tekrar tekrar cihazın kurulumuyla uğraşmak istemiyorum. Olabildiğince ilkokul çocuğu gibi yazmaya gayret edin. Sonradan kendi yazdığınız yazıyı okuyamazsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. İçine koyduğunuz kripto paralarınızın kaybolması gibi. İlk kelime ne demiş? Trabzon, Hatay, Rize, İzmir, Van, Edirne. Bu işi hayli boş bir zamanınızda ve lütfen Özenerek yapın. Aceleye gelmeyecek bir iş. Kelimeleri az önce söylediğim gibi kendinize tekrar edin ve problem yaşamayın arkadaşlar. Çünkü bu bir oyuncak değil. Belki de içine bütün birikimlerinizi atacağınız, kripto para birikimlerinizi atacağınız bir kasa. Dijital bir kasa. Şimdi ben bu kelimeleri yazmaya devam ediyorum kenarda. İkinci kelimeye geçeyim. İkinci kelime bottom. Şimdi dostlar, ben kameranın görmeyeceği bir yerde kenarda 1'den 24'e kadar olan kelimelerimi kalemle ve olabildiğince düz bir el yazısıyla bu az önce gösterdiğim kağıda not ettim. Şimdi rastgele kelimeleri confirm, yani onaylamamızı istiyor. OK diyorum tekrar. Diyor ki ilkini size göstereyim. Sonra yine kendim yapacağım. 9. kelime cloud mu? Kontrol ediyorum ve bu işlemi kenarda devam ediyorum. Hayır, cloud değil. Şu mu diyor? Evet diyorum çift tıklayarak. 17. kelime bu mu diyor? Hayır diyorum. Bu mu diyor? Hayır diyorum. Arka arkaya yanlış kelimeler söylüyor bize. 17. kelimeyi buldurana kadar. Bu mu diyor? Evet. 8. tıklamadan sonra kelimemiz bu. Çift tıkladım. Şu an kuruluma devam ediyor ve en sonunda da Your device is now ready dedi. Cihazın ilk kurulumunu tamamlamış olduk. Buradan sonrası bilgisayardan çıkan sesi duydunuz. Buradan sonrası bilgisayarda devam edeceğimiz işlemler dizisi.